Merhaba arkadaşlar, ben Emre, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ekibim ve ben Erangel'da aksiyon dolu bir maç çıkarmaya geldik. Umarım sizlerin de severek izleyeceği bir maç olur. Maçımızı da winle taçlandırırsak daha da güzel olur bizim için. Sizler için elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Tabii ilerledikçe, ailemiz büyüdükçe daha da iyi şeyler yapacağız İnşallah diyorum. Sizin destekleriniz benim için çok önemli. Gerçekten desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ediyorsunuz. İyi ki varsınız. Bakalım neler neler olacak ilerleyen zamanlarda. Brace, Halil, aslanlarım. Hadi bakayım. Bunlar benim yeni korumam. Kaptan ve korumaları geldi.
Abi biz sizin
Heh.
Gelen yok galiba.
senin bodyguardınız.
Ne oldu?
Diyorum ki biz sizin Allah belanı vermesin. Abi kes şuraları ya.
<laughs> O bayıldı. Sukul kaynıyor, sukul kaynıyor. Acımam. Karşıya geçsin biri. Karşıya geç. Brace sen karşıya geç. Oradaki evlere bak.
Marked a location.
Oradan da arabayı al da gel.
Tamamdır abi.
Halil sen de şuraya bak.
Marked a location.
Aha Scar buldum vallahi. Uzi var burada isteyene.
I got supplies.
Halil al istiyorsan.
Tamam abi. Alırım ben.
Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi. Oo coşuyor, coşuyor. Hadi gel. Arabayı getir. Koş getir, koş.
Bir dakika. Sadece pompa var.
Tamam gel, ben sana silah veririm. Uzi, bir Uzi de sana vereyim, gel.
İkili motor var burada.
Araba var vallahi burada.
I need a scope.
Dur ben bu arabayı alayım da geleyim. Halil da gel, Halil, Halil da gel, Halil, Halil. Halil da gel. Önümüzde fişek attılar ya. Gel fişeğe basmaya gidelim en iyisi. Aşağı atla, şu silahı al. Verdim. Mermilerini de verdim. Bin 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 bin. Fişek attılar, şu fişeğe basak. İki tane hem de. Oo tamam. İki fişek.
Şimdi onlarda var ya silah var.
Kaptan ve ekibi fişek baskını. Bakalım. Gel gel. Dur.
Bu.
Fişekleri çözersek tamam, fullüz oğlum. Bitti.
Nice nice nice. İkinizde Uzi var bak. İkiniz yakın temas.
Galiba
İkiniz yakın temas, ben supportlayacağım sizi.
Mansion'dan at.
Lan ne oluyor? Allah senin belanı versin, araba gibi. Otoban gibi yol orası. Takıldık. Tekerimize çivi battı. Nereden atmışlar lan bunu?
Watch out.
Mansion'dan abi.
Araba bir dur da gidek, adamlar fişe almadan ya. Yanım.
Üstte.
Şuradan bir silah milah alayım hele, hiçbir şeyim yok. Bak şimdi abin ne yapacak. <laughs>
Arkadaşlar burada değil mi?
Of, AVM M249 mu? Ben fullüm baba. Dur daha o drop'u da çözeceğim.
Bunu çözmüşler abi bu arada.
Emin misin? Adam var, adam var, adam var.
Abi. Ay. Yok.
Bir AVM yedi benden.
Halil buraya doğru. Buraya doğru sisin varsa atsana abi.
Sakin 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 geldim. Lan nasıl bir duvar o lan? Arka bir bot geldi, sakin. Sadece bir bot. Bu sustur şu botu.
Ay, yanına duvar attım abi.
Tamam kardeşim. Oraya raşa çıkacağız, gel.
Bir dakika abi, canım full. Çıkabiliriz.
Evin içinde o.
Abi yerde yatıyormuş ya adam. Burada.
Öldü mü?
Bitirdin mi abi?
Watch out.
Öldü mü? Öldü mü? Ay hadi gidelim.
Öldü öldü.
Hadi gidelim o zaman, hadi gidelim. Of, loot'a gel. Ben tamamım baba.
Bence çıkalım abi.
Hadi çıkalım. Şimdi giderim bak, o Toki'yi basarım. Önümüz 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 önümüz. Oo, burada ne oldu ya? Tepe tepe tepe.
Tepedeler abi.
Watch out.
Hadi gel, hadi gel. Arabayı Halil sen sür. Arabayı Halil sen sür. Bizde çift M249 var. Sür. Sür tepeye.
Nereye kaçtılar lan?
Bir kişi kalmış. Aa, arka fişek, arka fişek. Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz, gel. Bir fişek daha. Drop kovalıyoruz bugün. Böyle. Bugün çektik M249'ları. İşimiz gücümüz drop kovalamak. Sür Halil sür. Sür aslanım sür. Kim tutar sizi be? Dur Halil burada dur. Halil burada dur. Dur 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 dur. Dur yeter dur ki ağzımıza sıçacaksın dur. Bekle adamlar çıksın bekle.
Watch out!
Araba bin.
Bekle bekle. Arabaya binecekler bekle. Arabayı patlatacağız bekle.
Soldan açı alıyorum.
Aynen. Alan gelince ona arabaya binecek.
Şuradalar abi ya.
Watch out!
Arabaya biniyorlar. Bug yapıyorlar.
Ne bak lan?
Görünmezlik bağı var ya. Helal be.
<laughs> Ekibin içinden geçtik.
Görünmezlik bağı yapmaya çalıştılar da.
Ekibin içinden geçtik ya.
Olmadı.
Yok böyle bir şey yemin ediyorum.
Şimdi iki alan geçti, 25 var.
Harbi harbi adam yok ha.
Çok ileride adam olan. Drop atmış bir de.
Lan bir AVM vurdum ona da ya.
Daha var abi.
Sakin sakin yukarıda. Çatı. Tamam o da bitti sakin. Oğlum biz ne yapıyoruz lan? <laughs> Yemin ediyorum bir şok bir şey oldum ha. Lan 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 aşağı gidiyorum. 20'a gidiyorum. Allah senin belanı versin araba gibi. Şuradaki adama çok güzel sprey attım ama ha.
O araba o Dacia'lı kaçtı mı?
Yo patlattım öldürdüm onu.
İyi.
Mermi bol ne de olsa sık gitsin.
Adamları biz öldürürüz. Öldürmek.
Hadi gidelim ya. Evin içindekine AVM attım ha.
Gel gel.
Şurada sen camda aldın ya. Düşmedi.
Hadi yani çık. <laughs> Ona mı uçtum mu?
Araba.
Araba geldi abi, araba geldi. Helal. Durdu, duvar attı orada.
Nasıl yemedi lan onu?
Bana deniyor.
Sağda geldi.
O arkalandı, sağdan yedi. Sağ şurada yatıyor abi.
Watch out!
Gördüm orayı, gördüm.
Yedi iki tane. Biri.
7 bomba oturdu onlar.
Bu arada arabayı patlatırsak adamlar ölür abi.
Kime gitti lan onların kili?
Marked a location.
Tepe geldi, tepe geldi, tepe geldi.
Abi. Tepe.
Şunu bir ye. Arkayı sal, arkayı sal, arkayı sal. Arkayı sal.
Adam çok yedi benden ha, arka taraf.
Watch out!
Araba yok ki ya.
Yok abi, alandayız. Şu arka tarafı darlamamız lazım.
Oha! Nereden düştüm lan ben? Adamı görmedim bile ha. Direkt ense... Ya oğlum bir dur Halil, bir dur Halil.
Lan Halil ne yapıyor?
Ayda yılda bir an yaşamışım ya. Bu yaptığın resmen terör saldırısı.
Git lan Halil buradan. Arkayı kolla lan. Zarar ya, aldığı nefes zarar ya.
Adam geldi araba.
Attığı duvar zarar ya. Bir bomba yiyeceğiz şimdi var ya, geçmiş olsun.
Arka taraf geldi.
Çıkart. Kendini çıkartmıyor ki. Lan bu nasıl bir yol lan, ben burada sıkıştım. Allah sizin belanızı vermeye mi?
Çok kasıyor ya. Şükür çıktım oradan.
Sol taraf sıkıyor abi, sol taraf.
Ben aşağıdayım şu an. Bayağı yedi o benden. Bayağı yedi. Bayağı yedi. Oyna. Aşağı hangara geldi lan? Halil senin attığın duvar batsın Halil. Başka hiçbir şey demiyorum. <laughs> Ağzıma sıçtın ağzıma.
Tut Ali sen tut adamı ben. Sen tut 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 tut.
Şuraya bir duvar atmanız lazım acil.
Marked a location.
Nereden yiyorum? Ya arkadan yedim ya. Duvar at duvar, adam geliyor. Bomba geldi.
I need a weapon.
Mermim kalmadı. Mermim kalmadı. Ananı avradını mermim kalmadı. M249'da mermi kalmadı ya lan. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. <laughs> Böyle bir ölme yok ya. Allah diyorum. Oy oy. Videomu izleyip bana destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bakalım bizi daha ne gibi heyecanlar bekliyor, ne gibi aksiyonlar bekliyor bu çıktığımız yolda. Beni desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, videolarıma yorum merak atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca videonun açıklama kısmında canlı yayın Nimo TV linkimi bulup oradan da gelip beni destekleyebilirsiniz. Ve ailemize katılıp benle beraber oyun oynama şansını elde edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.